Ali Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Yarışmacımız Mehtap Caymaz dördüncü soruda takıldı, size danışmak istedi.
Evet, buyurun.
Mehtap Hanım şimdi soruyu okuyacak. Ali Bey 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Buyurun.
Ali, hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen attır? Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Tekrar edebilir misin? Sesin net gelmiyor şıkları.
Hangisi beyindeki bölgeye verilen bir attır? Beyindeki bölgeye verilen at.
Evet. Evet, şıkları alayım.
Omurilik sarımsağı, omurilik turbu, omurilik soğanı, omurilik brokolisi.
Omurilik sarımsağı.
Omurilik sarımsağı. Emin misin?
Tekrar eder misin şıkları?
Ha, omurilik sarımsağı ya. Ve ben de aslında hani ilk akla gelen seçenek doğrudur ya. Ama elenmek istemediğim için jokerlerimi de eve götürmeyeyim dedim. Doktoruma da güveniyorum. İlk akla gelen seçenek doğrudur her zaman. A. Omurilik sarımsağı son karar.
Ali Bey doktordu değil mi telefon jokeriniz Mehtap Hanım?
Evet. Bana öyle bakıyorsunuz ki yanlış gibi.
<laughs> Hangi bölüm? Uzmanlığı?
Aile hekimi.
Aile hekimi.
Evet.
Acaba siz omirlik değil de omirlilik gibi bir okudunuz, oradan mı Ali Bey'in kafası karıştı diye düşünüyorum.
Omurilik. Hepsi aynı zaten. Omurilik, omurilik, omurilik. Sadece sarımsak, soğan, turp ve brokoli diye.
Evet, evet aslında yani
<laughs> Yani bir değişiklik yok.
omurilik soğanı.
Ben de niye sarımsak diye? Ne diyelim, yani eğer ki yanlış okumak denirse bütün seçeneklerde omurilik, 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 omurilik. Sadece buradaki sebzeler sarımsak mı, soğan mı, turp mu, brokoli mi?
Evet.
Beyindeki at.
Yani yok, ben Ali Bey'e birazcık kurtarmaya çalıştım da kurtaramadım galiba.
<laughs> Ama tabii bu <laughs> böyle bir şey ki yani bilgi sonsuz. Derya deniz. Ama biliyorum bir doktor ve
Ali Bey'in bu sorunun cevabını bildiğinden eminim.
<laughs> ben de eminim.
Emin olmak istiyorum bir aile hekimi olarak.
Belki o da heyecanlandı telefonda.
Bence de evet, evet bana da öyle geldi.
Bana da öyle geldi, heyecanlandı telefonda.
Heyecandan karıştırdığını düşünüyorum. Düşünmek istiyorum.
Ben de öyle düşünmek istiyorum.
Harika o zaman.
<laughs>
Ayrılmadan önce ne paylaşmak istersiniz bizlerle?
Türkiye'yi çok seviyorum. Amacım bir gün tekrar geri gelmek buraya.
İnşallah efendim. En kısa zamanda bekliyoruz sizi.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sizi 1000 lirayla uğurluyoruz. Buyurun efendim. 1000 liranız.
Teşekkürler.